Herkese merhabalar arkadaşlar. Düzce, Gümüşova, Çatalbaş Av Bayi'nden selamlar. Bu akşamki videomuzda sizlere Axor Arms'ın FS25 Pro modelini tanıtacağız. Türkiye'de efsane oldu. İlk başlarda biz bunun düz modelleri, düz sentetik modellerinden çok satmıştık. Şimdi bunun Pro modeli ve ahşap modeli çıktı. Onları sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar, tüfek 12 kalibre. Taktikal bir tüfek ama domuz avında veya işte çulluk avında, bıldırcın avında kullanabilecek olduğunuz bir model. Neden? 51 santim namlu, mobil şoklu, aynı zamanda kolay fişek dolum yerleri var. Onları sizlere göstereyim. Şöyle. Bir adet buraya takıyorsunuz. Bir adet buraya. Bir adet buraya. Toplamda 3 tane fişek, hızlı fişek dolum yerleri var. Ayrıyetten zaten avda kullanırken tüfeği takozlu bir şekilde 2+1 olarak kullanabiliyorsunuz. Bu tüfek burada gördüğünüz gibi şöyle katlanır model. Hatta bunu şimdi şu açma mandalını süperpoze gibi değiştirmişler. Elite modeli diye bir model çıkartmışlar. Ayrıyetten ahşap modellerinde ve siyah sentetik modellerinde namlu seçeneği de olabiliyor. Bu namlu 51 namlu, görmüş olduğunuz tüfek. Bunun 61, 66, 71 namlu seçenekleri de oluyor. O modeller sanırım şeritli ya da bilmiyorum, farklı farklı modeller çıkarttılar. Daha o modellerden hiç getirmedik. Bu Pro modelini şu anda sizlere gösteriyorum. Kasa üzerine sabit, yani kasa ile birlikte bütün olarak 22 mm Picatinny ray üzerine yer bırakmışlar. 22 mm Picatinny ray yeri. Altında yine 22 mm Picatinny ray var. El feneri, lazer gibi aksesuarlar takabiliyorsunuz. Oldukça taktikal bir model. Zaten tan rengiyle siyah renginin buluşmasında güzel bir renk ortaya çıkmış. Şöyle yine yüksek gez arpacık var. Size yakından göstereyim. Bu şekilde katlanır. Axor Arms FS25 Pro modeli. Tüfeğin dipçiğinde yanak asansörü mevcut. Bunu buradan şu şekilde gevşetip kendi yanağınıza göre yükseltebilirsiniz.
Şöyle kendi yanağınıza göre yükseltebilirsiniz. Bunu ben şimdi tam sıkmadım. Kendi atış konumunuza göre, mesafenize göre bu kısmı yükseltebilirsiniz. Farklı kalibre seçeneği yok ama farklı namlu boyu, ahşap, düz sentetik veya bu şekilde pro modelini tercih edebilirsiniz. Sadece avcılık amaç değil, kampçılık, karavancılık, doğada yürüyüş yapmak için trekking yapanlar genelde tedbir amaçlı yanlarında bulundurmak istiyorlar. Kolayca çantanızda muhafaza edebilecek olduğunuz savunma amaçlı katlanır bir model. Sanırsam tam hatırlamıyorum ama ölçmüştüm. Dipçik pedinden şuraya kadar 65 santim ya da 62 santim falan oluyor katlandığı zaman. Tam boy uzunluğu da 105 santim, 110 santim civarı. Açtığınız zaman da 105 ya da 110 santim oluyor. Pratik bir model. Tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Genelde bunu avcılar almıyor. Genelde savunma amaçlı, alan savunması veya işte dağda, bayırda mantara giden, kestaneye giden. Şimdi bizim Karadeniz bölgesi olduğu için kestane de meşhur burada. Tedbir amaçlı tercih ettikleri bir model. Bu Pro modelin üzerinde şöyle namluda ızgara var. Bu ızgaranın amacı çok fazla atış yapıldıktan sonra namlu ısınma yapar. Her tüfekte yapar. Bu sadece bu markada, modelde değil. Eliniz ısıya maruz kalmasın diye güzel bir tasarım yapmışlar buna. Bu da benim hoşuma gitti. Hatta şurada sol tarafta da 22 milim ray var. Buraya el feneri veya lazer, altına lazer, yana el feneri takabilirsiniz. Bunların pompalı modellerinde 4+1 modelleri de var. Yani şu şarjör borusu buradan çıkmıyor şu şekilde. Otomatik modellerinde de 7+1 namlu seçenekleri olabiliyor. Ama ahşap ve siyah sentetik modellerinde, Pro modelinde namlu değişikliği oluyor mu? Namlu uzun ya da kısa oluyor mu? Onu bilmiyorum. Minimum kısalık zaten bu modelde 51 santim. Arkadaşlar dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Yine söylüyorum. Yivsiz av tüfeği ruhsatı almadan herhangi bir bayiden yivsiz av tüfeği satın alamazsınız. Yivsiz av tüfeği ruhsatı alabilmek için de gerekli müracaatlarınızı kolluk kuvvetine yapmanız gerekiyor. Bu jandarma olur veya polis olur. Jandarma bölgesinde oturanlar, köy ya da mezrada oturanlar, kasabalarda oturanlar jandarmaya bağlı. İle bağlı köylerde mesela onlar da jandarmaya bağlı oluyor.
JASPIS üzerinden jandarmaya bağlı olan arkadaşlar için söylüyorum. Evraklarınızı tamamladıktan sonra E-Devlet'te JASPIS üzerinden giriş yapıyorsunuz. Yivsiz tüfek yeni talep oluştur kısmından adım adım ilerleyip evraklarınızı sisteme yükleyip müracaatınızı yapıyorsunuz. Daha sonra size kolluk kuvvetten, jandarmadan SMS geliyor. İşte şu tarihte randevunuz alınmıştır. Evraklarınızı ilgili kuruma getirmeniz rica olunur diye. Gidiyorsunuz, evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Daha sonrasında bir hafta 10 gün içerisinde sizlere bir referans kodu geliyor. Yivsiz av tüfeği satın alabilirsiniz diye bir referans kodu geliyor. Kod geldikten sonra satın alabiliyorsunuz. Emniyette, yani polis bölgesinde oturanlar için biraz daha kolay. E-Devlet'ten falan uğraşmıyorsunuz. Direkt evraklarınızı yaptırıp emniyete müracaat ediyorsunuz. Aynı şekilde bir hafta 10 gün içerisinde yivsiz av tüfeği şifreniz, referans kodunuz sizlere ulaşıyor. Arkadaşlar, dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Gümüşova'dan saygılar, sevgiler, selamlar.